İnşallah sizlerin bu desteği sayesinde Ramazan'ın bayramı gelmeden 31 Mart'ta Milli İrade Bayramı'nı kutlayacağız. Gönlümüzün sultanı Şırnak'ın bu konuda bize vereceği destek ayrıca önemlidir. Seçime az kaldı. Bunun için hep beraber gece gündüz çalışacağız. Kağıtlar, kağıtlar. Sözü aldım sizden. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Rabbim hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, eser ve hizmet siyasetimizin en somut örnekleri şehirlerimize yaptığımız yatırımlardır. Biz bu anlayışla Şırnak'a ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? 100 milyar lira kamu yatırımı yaptık. Eğitimde 4244 adet yeni derslik inşa ettik. Şırnak Üniversitesi'ni şehrimize kazandırdık. Gençlik ve sporda 2476 kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurtları açtık. 4 gençlik merkezi, Şırnak Şehir Stadyumu ile 38 spor tesisi yaptık. Ayrıca 10.000 kişilik Cizre Stadyumu yapımı için şu anda ihale aşamasındayız. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza toplam 10 milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta 545 yataklı 8'i hastaneden oluşan toplam 64 sağlık tesisini şehrimize kazandırdık. 517 yataklı Şırnak Merkez Devlet Hastanemiz ile Silopi Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi ek binamızın inşaatına devam ediyoruz. TOKİ aracılığıyla Şırnak'ta bugüne kadar 11.111 konut yaptık. Görüyorsunuz.
Kentsel dönüşümde şehrimizde toplam 16.219 bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Şırnak'taki iki millet bahçemizden birinin yapımı sürüyor, diğeri proje aşamasında. Şehrimizde 25 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini 197 kilometreye çıkardık. Silopi Habur yolunu, Cizre ve Silopi çevre yollarını yaptık. Tır Parkı Köprülü Kavşağı, Cizre Köprülü Kavşağı ve Silopi çevre yolu köprülü kavşaklarını tamamladık. Saklan, Zencir, Telkabin ve Habur 3 köprülerini hizmete verdik. Ayrıca Cizre Şırnak yolundaki Şehit Dündar Page Tüneli'ni, Şehit Mustafa Erdal Tüneli'ni ve Cudi Viyadüğü'nü tamamladık. Şırnak Ortabağ Çığlı yolunda Ballı Tüneli, İnceler Tüneli, Ortabağ 1 ve 3 tünelleri hizmete girdi. Görüyorsun. Nasıl biliyorum bunları? Gençler, projeleri kapsamında çok sayıda tünelinde yer aldığı çeşitli yol inşa çalışmalarımız sürüyor. Şırnak şehir içi yolları ile Silopi, Cizre, İdil, Kumçatı ve Kasrik geçiş yollarındaki üst yapı çalışmalarını büyük ölçüde tamamladık. Uzunluğu 179 kilometreyi bulan Nusaybin, Cizre, Silopi, Ovaköy demir yolunu elektrikli, sinyalli ve çift hatlı olarak yapmayı planlıyoruz. Şehrimize kazandırdığımız Şerafettin Elçi Havalimanımızın yolcu trafiği açıldığı günden bugüne 10 katına çıktı. Şırnak'a son 21 yılda 7 baraj, 1 sulama tesisi, 40 taşkın koruma tesisi ve 6 hidroelektrik santral inşa ettik.
Tamamladığımız tesislerle Şırnak, Silopi, Cizre ve İdil'e içme suyu temin ettik. Yapımına başlayacağımız Cizre Barajı ile Cizre İdil Ovaları'nın toplamda 640 bin dekar zirai arazisini suyla buluşturacağız. Planlama çalışmaları süren Nerdüş ve Şenova barajları ile Bazamir Göletini inşa edeceğiz. Bu tesislerle Silopi Ovası sulaması projesi dahilinde 307 bin dönüm zirai araziyi da suyla buluşturacağız. Şırnak'ta çiftçilerimize, yani bana böyle zılgıt atmayın. Yaklaşık 15 milyar lira tarımsal hibe desteği verdik. Şehrimizin önde gelen üreticileri arasında yer aldığı Siirt fıstığını atıl durumdaki arazilerde yeni aşılarla hızla yaygınlaştırıyoruz. Bölgenin en önemli geçim kaynakları arasında yer alan hayvancılığı geliştirmek için çok sayıda proje uyguluyoruz. İstihdamı desteklemek için Şırnak'ta işverenlerimize 1,5 milyar lira tutarında prim teşviği verdik. Enerjide Şırnak'a, İdil'e ve Silopi'ye doğal gaz arzını sağladık. Beytüşşebap, Güçlü Konak, Karalar ve Uludere'ye de inşallah 2026 yılında doğal gaz arzını sağlayacağız. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Şu anda Gabar'da günlük petrol üretiminde nereye vardık biliyor musunuz? 37 bin varili geçmiş durumdayız. Hedef 100 bin varil. Buralar uçacak, uçacak, uçacak. Bu ay sonuna kadar günlük 40 bin varili geçmek, yıl sonunda da 100 bin varil üretime ulaşmayı hedefliyoruz.